Uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Edirne'nin sevilen simalarından resim öğretmeni, fotoğraf sanatçısı ve ressam Tayyip Yılmaz, 94 yaşında hayatını kaybetti. Merhum Yılmaz için Eski Cami'de cenaze töreni düzenlendi.
Kendisine dünyadan ahirete taalluk eden hak helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadeti ve helalliği dergâh hazretinde kabul eylesin. Buyurun hep birlikte niyet edelim.
Törene Yılmaz ailesinin dost ve yakınları katılım gösterdi. Merhum Yılmaz öğle namazına mütakip olarak kılınan cenaze namazının ardından Tekirdağ'ın Muratlı ilçesine bağlı Balabanlı köyü mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Biz de Edirne Televizyonu olarak merhum Yılmaz'a Allah'tan rahmet, kederli yakınlarına başsağlığı dileriz.